Depremin hemen ardından ekiplerimizle bölgeye intikal etti. Balıkesir'de bin seksen yedi vatandaşımıza yüz kırk üç personelimizle psikososyal destek ve çeşitli destekler sağladık.
Karabük'e gelen Aile Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş ilk olarak Karabük Valiliğini ziyaret etti. İl protokolü tarafından karşılanan Göktaş, ziyaret sonrası yaptığı açıklamada Balıkesir Sındırgı depremi nedeniyle bölgeye hızlıca ekiplerin intikal edildiğini söyledi. Göktaş, bin seksen yedi vatandaşımıza yüz kırk üç personelimizle sosyal destek ve çeşitli destekler sağladık. Depremde etkilenen tüm illerimizi, il müdürlerimizi yakından takip ettik. Bakanlığımız herhangi bir kuruluşumuza olumsuz veya riskli bir durum bulunmuyor. Aile Sosyal İl Müdürlüğümüz ve Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Vakıflarımızda toplam iki yüz yirmi dokuz personel ve otuz dokuz araçla vatandaşlarımızın ihtiyaçları yerinde karşıladı dedi.
Depremden etkilenen tüm illerimizde il müdürümüzle süreci çok yakından takip ettik. Bakanlığımıza bağlı herhangi bir kuruluşumuzda olumsuz veya riskli bir durum bulunmuyor. Balıkesir'de Aile Sosyal İl Müdürlüğümüz ve Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakıflarımızla toplam iki yüz yirmi dokuz personel ve otuz dokuz araçla vatandaşlarımızın acil ihtiyaçlarını yerinde karşıladık, karşılamaya da devam ediyoruz. Vatandaşlarımızın dün olduğu gibi bugün de yanındayız. Rabbim ülkemizi, milletimizi her türlü afetten korusun.
Karabük'ün doğurganlık oranının düşük olduğu illerden biri olduğunu vurgulatan Bakan Göktaş, Karabük bizim yaşlanan illerimizden, aynı zamanda doğurganlık düşük. Geçtiğimiz yıl Aile ve Gençlik Fonu'nun ikinci fazını Karabük'te yaptık. Bu minvalde hem çeşitli ziyaretler gerçekleştirmek hem de ilin ihtiyaçlarına göre cevaplar üretmek için yeni yatırım programlarını yerine getiriyoruz dedi.
Karabük bizim yaşlanan illerimizden, aynı zamanda doğurganlığın düşük olduğu illerimizden. Geçtiğimiz yıl Aile ve Gençlik Fonu'nun ikinci fazını Karabük'e de genişletmiştik. Bu minvalde bugün burada hem çeşitli ziyaretler yapmak hem de ilin ihtiyaçlarına göre de cevaplar üretmek ve yeni yatırım programları yerine getirmek adına özellikle bir huzurevi ihtiyacı var ve inşallah en yakın zamanda Karabük'e de bir huzurevi tekrar kazandırmayı buradan müjdelemiş olacağım.
Karabük'ün son aylarda çok büyük bir orman yangınıyla karşı karşıya kaldığını da hatırlatan Bakan Göktaş, üç milyon lira acil bir destek sağladık. sekiz yüz kırk dört vatandaşımıza aynı zamanda psikososyal destek sağladık. Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle aile yılı ilan ettik. Aile yılında aileyi güçlendirmek, risklere karşı koruma, aynı zamanda nüfus doğurganlığımızın hızlarına yönelik, yaşlanan nüfusa yönelik de çeşitli çalışmalarımız var dedi.
Tabii ki afet ve acil durumlarda da yine Karabük'ün yanında olduk. Geçtiğimiz ay Karabük çok büyük bir orman yangınıyla karşı karşıya kaldı. O minvalde de acil kaynak aktarımı olarak üç milyon lira acil bir destek sağladık. Tabii ki vatandaşlarımıza aynı zamanda psikososyal destek sağladık. dört yüz seksen, dört yüz, sekiz yüz kırk dört vatandaşımıza Karabük'te ve bu minvalde de bizler her daim vatandaşımızın yanında olmayı sürdüreceğiz.
Ee, çok kıymetli basın mensuplarımız, bu yılı Sayın Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle aile yılı ilan ettik. Aile yılında aileyi güçlendirmek, risklere karşı korumak, aynı zamanda e, nüfus ve doğurganlık hızlarına yönelik, aynı zamanda yaşlanan nüfusa yönelik de çeşitli çalışmalarımız var. Aile yılına özel e, Türkiye genelinde seksen bir ilimizde çeşitli etkinlikler düzenliyoruz. ellisi Karabük'te olmak üzere sekiz bin üç yüz doksan dört faaliyet Türkiye genelinde bugüne kadar gerçekleştirdik. Aile yılında Sayın Cumhurbaşkanımız seksen bir ilimizde e, çeşitli e, müjdeler de sunmuştu on üç Ocak Aile Yılı lansmanı programımızda. Bunlardan bir tanesi Aile ve Gençlik Fonu seksen bir ile yaygınlaştırılması, ikincisi de doğum destek sistemimizi güçlendirmek. Biz de Sayın Cumhurbaşkanımızın müjdesini verdiği doğum yardımlarına ile beraber bugüne kadar toplam iki yüz doksan dokuz bin dört yüz yirmi bir annenin hesabına ödemelerini yaptık. Böylece bugüne kadar iki milyar beş yüz elli beş milyon liralık ödeme gerçekleştirerek ailelere destek olduk.